Gümüşhane'den tekrar merhaba. Ee, şimdi Gümüşhane'nin e, son günlerin böyle popüler yeri olan pazar yerindeyiz. Şimdi pazar yerinin tabii bir özelliği var. Geçen hafta salı günü burada pazar kurulmaya çalışılırken bir gün önce pazartesi akşamı işte belediye buradaki pazar esnafına burada pazar kurulmayacağını kaldırmaları gerektiğini söyledi. Tartışmalar derken olay büyüdü. Hatta e, ulusal gündeme bile e, yansıdı. Şimdi bir günlük tabii o konu salı günü idare edilmiş ama önümüzde süreci nasıl işleyeceğine dair bir belirsizlik var. Şimdi bu pazar yerinin şöyle bir şeyi var. Gösterelim bakın. Burada böyle işte burası balıkçılar, karşısı sebzeciler. Ee, sol tarafta şar, e, peynir ve e, gibi ürünlerin satıldığı yerler var. Şimdi buradaki arkadaşlara diyorlar ki buradan pazar kalkacak. Niye? Niyesi belli değil. Kent meydanı düzenlemesi yapılacakmış. Ne zaman yapılacak? O da belli değil. Valilik binası yıkılacakmış. Yani bu ülkenin sıkıntılı zamanında bu kadar kaynağı nereden bulacaklar, ne yapacaklar o belli değil ama işte Milli Eğitim Müdürlüğü, arkasındaki halk eğitim vesaire hepsi yıkılıp burası kocaman bir alan yapılacakmış. Güzel yani yapılabilirse iyi bir şey olur ama ne zaman başlar, ne zaman biter, ne zaman yapılır tamamen soru işareti. Şimdi burada bakın şu esnafın şöyle bir durum var. Biraz önce gezdim. Kendileriyle görüştüm. Bakın saat şu anda biri on geçiyor. Her iki esnafa da sordum. Birisi patates, soğan vesaire satıyor. Öbürü normal sebze meyve satan şey. Bugün dedim hiç alışveriş oldu mu? Ee, samimi söylüyorum kendi ifadeleri daha siftah yapmadık oldu. Yani günün neredeyse ortasının geçtiği bir saatte daha siftah yapmamış bir esnaftan bahsediyoruz. Buradan kalkın nereye gidin diyorlar. Diyorlar ki Karşıyaka'da size bir yer göstereceğiz oraya. Dar bir yer, uzak bir yer, ters bir yer. Oraya kim gider? Orada müşteri nereden bulunur? Adam burada şehrin ortasında, merkezde müşteri bulamıyor. Bakın öğlen oluyor da diyoruz ki daha siftah yapmamış. Adama diyorlar ki Karşıyaka'da pazar yeri kuracaksın. Orada satış yapacaksın. Mümkün mü? Mümkün değil. Bir başka konu, biraz önce e, başka bir şey de paylaşmıştım. Me- me- meşhur Kıbrıs Çarşısı yerine yapılan Çarşı Gümüşhane diye iş merkezi. Oradaki dükkanları alın diye e, esnafa e, Aslında biraz da zorlamak için burada bu tezgahları kaldırın diyorlar. Ama bu esnafın dükkan almak, yani altı yüz bin lira, beş yüz bin liralık dükkanları satın alma imkan ihtimali yok. Ya adam yemek bulamıyor, karnını doyuracak. Diyorum daha siftah yapamıyor, beş kuruş pazar kazanamıyor. Bu insan nasıl alır o dükkanı? Şimdi olması gereken şeyler şu. Burası bakın, modern pazar yeri yapılması gereken yer burasıydı. Buraya çelik konstrüksiyondan üzeri e, kapalı, hafta içinde belli günler pazar olarak kullanılan, diğer günler başka e, şekilde de kullanılabilir. Diğer başka zamanlarda da otopark olarak kullanılabilecek bir hale getirilebilir. Türkiye'nin her yerinde modern pazar yeri dediğimiz usul bu. Yoksa modern pazar yeri diye sen getirip de dört katlı bir ucube böyle tuhaf bir bina yaparsan orada pazar olmayacağını da herkes biliyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. O kadar yanlış işler yapılıyor Gümüşhane'de ki yazık günah ya bu insanlara. Ya gerçekten yazık. Ekonomi kriz vurmuş, pandemi vurmuş. İnsanlar ayakta durmakta zorlanıyor. Böyle bir ortamda daha ortada fol yok, yumurta yok. Burayı boşaltın diyorlar. Doğru dürüst bir alternatif de sunamıyorlar. İnsanların beş kuruş parasının olmadığı bir yerde dört yüz, beş yüz, altı yüz bin liralara, bir milyon lira varan miktarlarda e, bulan bir e, iş yeri satışından bahsediyorlar. Al, şaka gibi yani. Sonuçta tabii benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Hep diyorum Gümüşhane sahipsiz. Gümüşhane'nin pazar esnafı da sahipsiz. Gümüşhane'nin e, garip e, tüccarı da sahipsiz. İnsanı da sahipsiz. Ben de diyorum ki belediyemize sesleniyorum. Yol yakınken lütfen bu işten dönün. Bu doğru bir şey değil. Burada bulunduğu yerde daha sağlıklı, daha güzel koşullarda bir pazar imkanı yapılabilir. Bunun çok örneği var, büyük kentlerde yapılmış, gayet de güzel kullanılıyor. Böyle tuhaf tuhaf zihni sinir projeleri geliştireceğinize şurayı gelin düzenleyin. İnsanlar da iyi kötü kendi derdini döndürmeye çalışsın. Bunları burada ifade etmek istedim. Ama bu sahipsizliği, bu şeyi vurgularken tabii vatandaşlarıma da sesleniyorum. Lütfen bakın, hayatın bu kadar zor olduğu dönemlerde size e, reva görülen bu muameleyi yarın öbür gün seçimlerde sandık önünüze geldiği zaman lütfen unutmayın. Yoksa bu maküs talihin kırılması mümkün olmayacaktır. Tekrar herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.